Merhaba arkadaşlar, Emre Ceylan ben. Bu hafta nisi Swift VND Kit'i inceliyoruz. VND filtre nedir, ne işe yarıyor, neden video prodüksiyonlarının değişmez parçası? Bakalım nisi Swift Kit bu ihtiyaçları ne derecede karşılayacak? Başlıyoruz.
Anadolu'nun göz bebeği Kapadokya'ya geldik bu hafta. Kapatmayı unutmayın. Şuna bir bakar mısınız? Of! Burası nasıl bir yer? Hey! YouTube!
VND filtre, variable nd filtre demek arkadaşlar. Yani değişken nd filtre. Değişken ND filtreler video çekimlerinde kullandığımız stop değerlerini filtreyi değiştirmeye gerek kalmadan çevirerek ayarladığımız filtrelerdir. Genellikle 1.5 stopla 5.9 stop arası üretilirler. Peki video çekimlerinde neden VND filtrelere veya ND filtrelere ihtiyaç duyuyoruz? Bu sorunun cevabını vermeden önce videoda FPS dediğimiz saniyedeki kare sayısı ve shutter speed dediğimiz enstantane hızının ne olduğunu ve nasıl kullanıldığına, ne gibi durumlarda kullanıldığına bir bakmamız lazım. Teknik detaylara çok girmeden basitçe açıklayacak olursak arkadaşlar, FPS yani frame per second, saniyedeki kare sayısı video çekerken bir saniyede yakaladığımız kare sayısıdır. Biliyorsunuz fotoğraf gibi tek kare değil, saniyede belli sayıda kareyle video oluşuyor. Shutter speed dediğimiz enstantane hızı ise diyelim ki 24 FPS, yani saniyede 24 kare bir video çekiyoruz. Bu bir saniyedeki her bir karenin enstantane hızıdır. Biliyorsunuz fotoğrafta da mesela 1/50 hızla çektim dedik. 1/50 hız ne demek? Saniyenin 50'de biri hızında bir enstantane açılıp kapandı demek. İşte FPS ve shutter speed videodaki teknik anlamda bütün detayları, artistik havayı, sinematik görseli, her şeyi oluşturan iki öğe. Video çekmeden önce kameralarımızda sadece çözünürlüğü değil, FPS ayarında yani saniyedeki kare hızını da ayarlamamız gerekir. Bu hız genelde kameralarımızda 24, 30, 60, 120, 240 gibi değerlerdir. Diyelim ki 4K video çekiyoruz arkadaşlar ve FPS hızımızı 30 olarak ayarladık. Saniyede 30 kare çekeceğiz. Enstantane ayarımız 30'un 2 katı olmalıdır. Bu sinematografide mekanik shutter kullanıldığı zamanlardan gelen bir kuraldır ve ismi de 180 derece enstantane açısı kuralıdır. Bu kuralın ne olduğunu merak edenler Google'a "What is shutter degree angle" diye yazarsanız bu kuralla ilgili bilgi alabilirsiniz. Şimdi neden böyle bir kural var?
180 derece enstantane açısı kuralı video çekerken oluşan hareket bulanıklığı etkisinin insan gözünün gördüğüne en yakın olabilmek için, yani ben şu anda bunu 24 kare ile 24 FPS ile çekiyorum. Elimi şöyle şöyle yaptığımda oluşan o bulanıklık etkisi, o akışı en doğru şekilde alabilmemiz için kullandığımız FPS'nin iki katı hızında enstantane kullanmamız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Yani bir örnek verecek olursak biraz önce söylediğim gibi 24 FPS eğer bir video çekiyorsak, saniyede 24 kare çekiyorsak 1/48, kameralarımızda 48 olmadığı için 1/50 kullanıyoruz. Eğer 30 FPS kullanıyorsak 60, 1/60 enstantane. 60 kullanıyorsak 120, 120 kullanıyorsak 240 gibi. Buna ne kadar kural desek de arkadaşlar, videodaki hareket bulanıklığı etkisini almamız için, doğru almamız için, gözümüzün gördüğüne en yakın şekilde almamız için bu bir rehberdir. Fakat bazı durumlarda bir takım sinematik etkiler için bu kural bozulur ve esnetilir. Nasıl mı? Şimdi gelin iki tane sinemadan örneğe bakalım ve görüntü yönetmeni nasıl teknikler uygulamış ve nasıl etkiler almış bu FPS ve enstantane hızıyla oynayarak. Şu anda ekranda gördüğünüz sahneler Russell Crowe'un meşhur efsane Gladiator filmine ait arkadaşlar. Benim de hastası olduğum bir filmdir. Hepiniz biliyorsunuzdur eminim ki. Şimdi buradaki şu savaş sahnesine bakarsak, biliyorsunuz savaş acayip bir kaos içeriyor değil mi? Görüntü yönetmeni bizi o savaşın içindeki kaosu hissetmemizi sağlamak için saniyede kullandığı FPS, yani saniyedeki kare sayısının çok daha üzerinde bir enstantane kullanmış. Dolayısıyla burada gördüğümüz görüntüler böyle havada uçuşan toprak parçaları, kılıçların savrulması, atların koşuşu atlaya atlaya kesik kesik oluyor. Yani biraz önce size gösterdiğim o gözümüzün gördüğü, alışık olduğumuz hareket bulanıklığını göremiyoruz. Dolayısıyla burada görüntü yönetmeni bilinçli bir şekilde bizi o kaosun içine sokabilmek için daha statik, yüksek enstantane, belki diyelim ki 24 FPS'de çekiyorsa 1/48 veya 1/50 kullanacağına belki 1/500, 1/1000 kullanıyor. Dolayısıyla çok daha atlaya atlaya statik görüntüler oluyor ve gözün oradan oraya gittiği gibi sanki sen o kaosu yaşıyor gibi hissediyorsun. Evet arkadaşlar, fotoğrafta olduğu gibi videoda da sadece bir görüntü kaydetmek değil, istediğiniz duyguyu karşıya, izleyiciye aktarmak önemli olan ve videoda da görüntü yönetmenleri bunu FPS ve enstantane hızıyla yapıyorlar. Burada örnekte gördüğünüz gibi.
Şimdi bir başka örneğe bakalım. O da efsane savaş filmlerinden Er Ryan'ı Kurtarmak. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'ndaki o Normandiya çıkartması gerçekten inanılmaz bir kaos. Burada da aynı tekniği kullanarak, yani normalde kullanması gerekenin çok daha üstünde bir enstantane hızı kullanarak görüntü yönetmeni bizi o savaş kaosunun içine resmen sokuyor. Bu benim en favori savaş filmimdir. Şimdi lafı uzatmadan gelelim VND filtrelere ve ND filtrelere. Neden videoda ND filtre kullanıyoruz? Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Birincisi dediğim gibi hareket bulanıklığı. Işık çok fazla. Ben 1/60 ile çekeceğim. Çünkü 30 FPS çekiyorum saniyede. Ama benim ışığım çok fazla olduğu için, ortamda çok fazla ışık olduğu için bu ayarlarda patlıyor fotoğraf. Doğru hareket bulanıklığı etkisini alamayacağım. Birincisi bu. İkincisi de hareket statik bir şey çekiyoruz, sabit bir şey çekiyoruz diyelim. Bir röportaj setup'ı gibi düşünün. Burada da alan derinliği etkisi lazım. Yani açık diyaframda çekeceğim ki arka plan daha sinematik olsun. İşte burada da yine bu filtreler bize çok lazım. Nasıl mı? Gelin bunları sahada iki tane örnekle görelim.
Evet arkadaşlar, iki tane sahne deneyeceğiz. Diyelim ki ormanda spor yapan bir kızı çekiyoruz. Bir tane daha stabil bir sahne örneği yapacağım. Bir tane de hareketli bir sahne yapacağım. Ondan sonra da hareket bulanıklığı etkisini, yani motion blur dediğimiz etkiyi göreceğiz beraber sahneleri durdurarak. Şimdi burada ayarlarımız ne? 24 FPS çekiyorum. Yani saniyede 24 kare çekeceğim. Ve bu karenin olması gereken enstantanemize ne demiştik? 1/50 demiştik. Diyaframımı da ben açık yapmak istiyorum. Çünkü arka planda bir alan derinliği almam lazım. Bu alan derinliği benim için önemli. Evet, modelimin şu anda bulunduğu yeri hesapladım. Dikkat ederseniz şu anda enstantane hızım 1/50. Kaç çekiyordum ben? 24 FPS, yani saniyede 24 kare çekiyorum. Ve bunun için de 1/50 olması lazım enstantanemin. Diyaframım 2.8 benim için önemli. Neden? Arka planda bir alan derinliği etkisi almak istiyorum daha sinematik bir görsel için. Ve 1/50 2.8 ISO 100 Z6 2 ile çekiyorum. ISO 100'den aşağı düşmüyor. 2.8'de yaptığım zaman diyaframımı 1/50'de dikkat ederseniz histograma da çok patlak bir fotoğraf çıkıyor. Bunu benim doğru alabilmem için bakın enstantaneyi yükseltiyorum. 1/400'de çekmem. Yani 1/400'de daha doğru bir ışık alıyorum. Şimdi 1/400'de aldığım bu doğru ışıkta arkadaşlar bakalım onun yapacağı koşu sahnesi nasıl bir etki yaratacak. Evet, 1/400 enstantanede çekimi yaptım. Şimdi üzerine 1.5 stop VND'yi takıyorum arkadaşlar. Bakalım etkimiz nasıl değişecek.
Evet, ne olması gerekiyordu benim enstantanemin? 1/50 olması gerekiyordu. 1/50'de şu an hala birazcık ışık fazla. Işığı azaltıyorum ve doğru, bakın histogramda hemen yerli yerine oturuyor. Ve şu anda doğru bir ışık. 1/50'deki koşusuna bakalım ve arasındaki farkları beraber göreceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar, iki videoyu da önüme açtım. Öncelikle 1/400 yani kurala uymayan versiyonuna başlıyoruz. 1/400 enstantane ve 24 FPS saniyedeki kare sayısıyla. Şimdi şöyle bir izleyelim. Gördünüz mü? Bir daha yapalım. Bakın koşuşa bakın. Atlayışı görüyor musunuz? Normal bir şey değil, yani akıcı değil. Sanki böyle statik bir şekilde koşuyor gibi. Şimdi diğer versiyona geçelim. Yani doğru olan versiyona geçelim. 1/50 saniyede 24 kareyi izleyelim bir de. Bakın bu daha akıcı. Yani gözümüzle gördüğümüze çok daha yakın. Şimdi bu iki klibi yan yana koyalım ve yan yana karşılaştıralım. Bakın arkadaşlar, ikisi birlikte oynuyor. Bir daha oynatalım. Farkı görüyor musunuz? Yukarı aşağı hareketleri de bir garip olmaya başlıyor. Ve buradaki farkı en güzel anlayacağımız nokta bunu oynatırken tam olduğu yerde durdurmaktır. Bakın. Tekrar oynatalım ve tam ortada durduralım. Evet, işte burada ikisi arasındaki hareket bulanıklığı, bizim motion blur dediğimiz etkiyi doğru aldığımız versiyonu sağda görüyorsunuz. Bakın her bir karesi tek tek oynatırsak eğer sol taraftakinin, yani 1/400 olan versiyonda her bir kare net. Çünkü neden? Yüksek bir enstantane dondurmuş sahneyi. Fakat sağ tarafta 1/50 enstantane gözümüzle göreceğimize yakın bir hareket bulanıklığı etkisini almış durumdayız. Bunu sahneye oturtturalım tekrar. Evet, şimdi bir de bunu yavaş oynatalım bakalım. Daha iyi anlayacaksınız. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir daha oynatalım yavaş. Bakın yavaşlamasına rağmen sağ taraftaki o motion blur etkisi sol taraftaki 1/400'de olan o sert etkiyi kırıyor. Görüyor musunuz?
Daha önce de hep söylediğim gibi diyafram bir fotoğrafçının veya bir videographer'ın ilk düşüneceği şeydir her zaman. Çünkü sahneye sanatsal anlamını katacak şey hep diyaframdır arkadaşlar. Enstantane ise özellikle videoda daha teknik bir konu. Şimdi ben 2.8 diyafram yapmak istiyorum çünkü arka planda bir alan derinliği almak istiyorum fakat ortamda ışık fazla. Dolayısıyla ben bunu filtrelerle nasıl dengeleyeceğimi göstereceğim şimdi size. Bakın şu anda da stabil bir sahne. 2.8 diyafram kullanmak istiyorum ki sinematik arka plan etkisi alayım. Fakat 1/800'de ancak dengeleniyor ışığım bakın. Hatta şuradan direkt çekimdeyken bakın doğru bir, hemen hemen doğru bir poz ayarı değil mi? Peki şimdi bunu aynısını 1/50'de yapmam lazım benim. Çünkü 24 FPS'de çalışıyorum. 1/50'ye aldığımda bakın ne oluyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi hemen onu dengeleyebilmek için üzerine 1.5 stopumu takıyorum. Bakalım ne durum? Evet, taktığım yer ayarı da doğruymuş. Normalde en açıkta yine böyle. Yaklaşık bir 3-4 stop indirerek aynı biraz önceki haline getirebiliyorum. Evet, şu anda da 1/50 ile bu stabil sahneyi yine arka plan alan derinliğiyle alabiliyorum. Evet, filtrelerin kullanım şekillerini gördük arkadaşlar. Şimdi şunu sorabilirsiniz. Neden VND filtre kullanıyorsun? Normalde ND filtre kullanılmaz mı? Tabii ki kullanılır. Fakat dış mekanda çekim yaparken ışık değişken. Bu değişken aralığın hepsini kapsayabilmeniz için yanınızda farklı stop değerlerinde filtreler bulundurmanız lazım. Oysa VND filtrede biliyorsunuz Nisi Swift Kit'in içinden bir tane 1.5 stop, üzerine de bir 4 stop çıkıyor. Bu 4 stopu üzerine koyduğunuzda eğer siz 1 stoptaysanız 5 stopa ulaşmış oluyorsunuz. Veya siz 5 stoptaysanız 9 stopa ulaşmış oluyorsunuz. Evet, kitten bir tane de arkadaşlar Black Mist dediğimiz filtre çıkıyor. Black Mist filtre ne derseniz yumuşatan bir filtre. Işığı yumuşatıyor, hafif kırıyor. Özellikle ışık kaynaklarında böyle çok tatlı hareler yapıyor. Bu 1/4 ayarında olan, Nisi'de bundan farklı değerlerde de filtreler var. Şimdi bu filtre neden kullanılıyor? Ben bunu gece kullanmayı seviyorum. Mesela böyle kapalı alan çekimlerinde çok güzel etkiler yapıyor. Onları göstereceğim size. Dış mekanlarda, yani bugün gördüğümüz sahneler gibi sahnelerde kullanılabilir mi?
Biliyorsunuz kameralarımızın bir dijital havası var üzerinde. Black Mist filtrenin takıldığı zaman hem insanların ten renklerinde gayet güzel etkiler yaptığını, yani ten renklerini yumuşattığını gördük. Hem de böyle o softlukla biraz daha sinematik bir görüntü yapıyor gibi geliyor bana. Siz karar verin, bir bakalım örneklere. Evet, Black Mist'in örneklerini gördük arkadaşlar. Şahsen benim için prodüksiyonumun değişmez bir parçası halinde Black Mist filtre. Her çekimde tabii ki kullanmıyorum ama bazen gerçekten acayip güzel havalar katıyor işlere. Özellikle güneşe karşı çekimlerde veya ten renklerini yumuşattığı o dijital görüntü yerine biraz daha analog, bizim film look dediğimiz o filme benzer görüntüyü almam için gerçekten çok hoşuma giden bir filtre kullanıyorum. Şimdi gelelim Nisi'nin Swift kitinin bir başka özelliğine. Nisi filtre kitindeki hem 1.5 stopunu hem 4 stopunu True Color olarak adlandırdı. Hatırlarsanız V7 filtre tutucunda, yani bizim uzun pozlama yaptığımız kare filtreleri tutan filtre tutucuda da True Color olarak adlandırmıştı içindeki polarize filtreyi. Şimdi True Color ne demek? Gerçek renk demek. Bugüne kadar ben uzun yıllardır uzun pozlama yapıyorum veya video çekiyorum. Kullandığımız filtreler her zaman bir renk ağırlığı katar fotoğrafa veya videoya. Bu da istediğimiz bir şey değildir. Her zaman fotoğrafçı bunların gerçek renginde olmasını ister ki biz sonra post prodüksiyonda istediğimiz ayarları yapalım. Şimdi bakalım Nisi'nin Swift kitindeki True Color gerçekten True Color mı? Deneyelim. Hatta benim daha önce kullandığım 1.5 Stop Enhanced dediğimiz bir önceki versiyonla da karşılaştıracağım. Bakalım gerçekten True Color iddiası doğru mu?
Nisi Swift Kit gerçekten de True Color arkadaşlar. Örnekleri gördük beraber. Ben de bugüne kadar bu kadar renge hiç etki etmeyen filtre kullanmamıştım. Özellikle VND kullanmamıştım. Çünkü VND'ler üst üste iki polarize ile üretiliyor. Polarizenin üst üste kullanılmasıyla üretiliyor. Nisi de Japon optikleri kullanıyor filtrelerin camlarında. Çok iyi bir performans almışlar. Gayet memnun kaldım bu özelliğinden. Şimdi bu filtre setinin benim için öne çıkan özellikleri neler? Neden bunu kullanıyorum severek? Birincisi tabii ki doğru renk. Doğru renk niye önemli? Post prodüksiyonda bizim farklı kameralardan gelen veya iki aynı kameradan da gelse filtre kullanıyorsunuz, bazen kullanmayabiliyorsunuz. O renklerin birbirine match edilmesi önemli bir özellik. Zaman kazandırıcı bir özellik. İkincisi, önceden iki filtre kullanılırdı. 1-5 stop, 5-9 stop. 5 stop yetmedi mi ışık olarak? Çok mu parlak? Öbür filtreyi takıyordunuz, zaman kaybediyordunuz. Şimdi üzerine 4 stopu koyuyorsunuz. Yine çevirerek 1 ile 9 arasında ayar yapabiliyorsunuz. Üçüncü özellik Black Mist filtre. Örneklere baktık. Bence prodüksiyona değer katan bir filtre. Ben de çok severek kullanıyorum. Dördüncüsü, önceki filtre setinde Nisi'nin çevirdiğiniz zaman kaç stop düşürdüğünüzü bilemiyordunuz. Hani en başa aldığınızda bir stop, sonu 5 ama arada kaç stop. Dolayısıyla burada artık Nisi yeni marklar koymuş üzerine. Bir stop, iki stop, 3 stop, ne kadar çevirdiğinizde ne kadar stop düşürdüğünüzü görebiliyorsunuz. Dördüncüsü ise şu geldiği çanta. Gerçekten bir hard case, çok kullanışlı. Hem küçük, içine bir sürü filtre alabiliyor ve çantama da kolaylıkla sığıyor. Dolayısıyla bu filtre setinden de oldukça memnun kaldım. Evet, bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve uyarıları açmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.